Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daha yeni çıkardığım Szczesny ile Ederson'u kapıştıracağım. Ve sonda da yedeklerdeki Rashford, Grealish ve Vinicius Junior'ı kapıştıracağım. Ama S N T oyuncum yok. Stoperlerden Kim Min-jae ile de Blanch'ı kapıştıracağım. Em, Schweinsteiger'le em, De Jong'u şey yapacağım. De Jong'u yapacağım. Ben M F Aljaber'la e, hatta Bellingham yapmayayım. Schweinsteiger'le Bellingham ve De Jong'u yapacağım. İlk önce kaleciler. Evet. Maç bilgileri. Uçması yüz dört. Şimdi Schweinsteiger'in gelelim. Schweinsteiger. doksan bir uçma. Ederson bir sıfır. yüz dört pozisyon alma. doksan iki iki sıfır. üç sıfır oldu mu? yüz oldu. üç sıfır. yüz dört. Yok. dört sıfır. yüz dokuz vuruş. Vuruşu yetmiş sekiz. Arkadaşlar, yenen zaten Ederson oldu. doksan beş, on ikide yetmiş dört Schweinsteiger'in. Yenen beş sıfır Ederson. Şimdi hemencik durdurup Vinicius Junior'la Rashford, Grealish ve Vinicius Junior yapacağım. Şimdi durduruyorum. Evet, devam ediyoruz. Y- hızı yüz on, yüz on beş. Şimdi Jack Grealish'e bakalım. seksen bir. Şimdi de Rashford'a bakalım. Rashford da doksan bir. seksen yedi şutu var Rashford'un. Grealish seksen şutu, seksen bir. Şu an en iyisi Vinicius Junior iki sıfır yaptı. Grealish seksen sekiz pas. yetmiş sekiz pas.
Ee, pası doksan iki. Arkadaşlar driblinginden hepsinin fazla driblinginden. Defansına bakalım herkesin. Defansı elli iki. Ay. Bunun defansı kırk üç. Gittin sen gittin. Gitti bu. Salak. Diğerlerine de bakalım. yetmiş bir. Vinicius Junior iki yetmiş sekizdi. Evet, Vinicius Junior dört yaptı. Rashford sıfır yaptı. Grealish de iki yaptı. Ee, şimdi de De Jong ve Schweinsteiger ve Bellingham. Hadi bakalım. Durduruyorum. Evet, De Jong ile bakladım. Hızı seksen üç. Bellingham'a geldim hızlıca. Hızı yetmiş yedi. Evet, maç bilgileri altmış sekiz hız. Arkadaşlar seksen üç şut, seksen yedi pas. Hepsine bakın, aklınızda tutun. Video çok uzun olacak galiba. Aklınızda tutun. Evet, hepsini aklınızda tutun. İsterseniz kağıda yazın. Zaman veriyorum. Arkadaşlar yazdıysanız devam edelim. Bununki böyle. Bellingham'ınkine bakın. Şu an Bellingham yeniyor galiba. Aynen Bellingham. Ama De Jong var. Ve yenen Bellingham oluyor. Hepsi yeşil De Jong. Bellingham'ın, De Jong'un bir tanesi sarı ve Schweinsteiger'in bir tanesi kırmızı diye sarı. Ama Schweinsteiger en kötüleri işlerinden. Evet, böyle. Hadi görüşmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimler açıp yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.